Küçük oğlumu askere gönderdim. Yakın zamanda tezkere alıp dönecek inşallah. Hayırlısıyla kısa zamanda kavuşacağız. Mümkün olduğunca dışarı çıkma, evinde kal.
Hayattaki bütün engelleri aştığımız gibi bu engeli de hep birlikte aşacağız. İhtiyacın olmadıkça sokağa çıkma. Evinde kal.
Gençlere virüs bulaşmıyor diye düşünüp sokağa çıkma. Unutma ki taşıyıcı olup birçok insana virüs bulaşmasına sebep olabilirsin. Evinde kal, dışarı çıkma.
Torunlarımı çok özledim ama yanlarına gidemiyorum. Bu süreci atlattığımızda onlara tekrar kavuşacağım. Ben dışarı çıkmıyorum. Ne olur sen de evinde kal.
Üniversite son sınıftayım. Annemin ve babamın mezuniyetimi görmesini istiyorum. Bu sebeple evinde kal.
Merhaba değerli komşularım. Tüm dünyayı tehdit eden koronavirüsüne karşı birlik olma zamanı. Hep birlikte güzel günlere kavuşmak elimizde. İnşallah güçlü devletimiz ve tüm önlemleri alan kurumlarımızla bu zor günleri hep birlikte geride bırakacağız. Hiçbir virüs aldığımız tedbirlerden güçlü değil. Hem kendimiz hem sevdiklerimiz için evinde kal Başakşehirli.